Merhabalar arkadaşlar. yirmi sekiz Kasım'lı Hollanda sevkiyatımız geldi. Yine bir gezinelim, şöyle bir bakalım istiyorum neler var, hangi türlerden diye. Şimdi öncelikle şöyle Cambria orkide modellerimiz geldi. Çok güzel türler var içinde. Biliyorsunuz Cambrialar yoğun kokulu. Yoğun kokulu modellerdir. Mis gibi de kokar. Şöyle örümcek modelleri var. Çok çok farklı güzel modeller gelmiş. Şu şöyle bakın. Beyazımsı. Cambrialarda hepsi satışa alınacak. Şöyle çok farklı yoğun kokulu bir güzelliğimiz var. Sapsarı bir renkte plastik gibi bir yapısı var arkadaşlar bu türünde. on iki potta ve toprakta geldi. Bu arkadaşlar son zamanların, yani son haftaların diyeyim, yeni popüler kızı. Mis gibi kokuyor, böyle vanilyamsı, çileğimsi bir kokusu var arkadaşlar bunun da. Böyle zaten biliyorsunuz buket gibiler. Mis gibi de kokusu var. Bunlar da yeni gelen sevkiyatta mevcuttu ve yirmi adet kadar aldım. Gerçekten de çok sevilen bir tür. Pinif benim özel siparişimdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim daha yakından. Çok güzel bir orkidedir. Çok dayanıklıdır. E, Palonova'nın ürünü olarak geldi. on iki potta geldi arkadaşlar ve şöyle yakından çiçeğini göstereyim size. Kabartma kabartma oluyor şu çiçekleri. Ve gerçekten hem görseli hem dayanıklılığı ile şahane bir tür. on adet kadar da pinifimiz var. Şöyle bir diğer türümüze geçelim. Yine yıldız örümcek modellerinden Oncidium orkidelerimiz mis gibi kokuyor. Ama var ya şu an şöyle gösteriyorum. Misler gibi kokusu var Oncidiumlarında. Fiyatları da gayet uygun olacak Oncidiumların. Ve en sevdiğim türlerden, sizin de gerçekten yoğun talep gösterdiğiniz türlerden bukettolar. Şöyle bakın, tam renklerini göstereyim size. Hem dolu dolu oluyorlar arkadaşlar, hem bir sürü çiçek açıyorlar ve kökler olsun, gövde olsun, tür gerçekten muazzam. Bundan zaten hepsini de aldık diyebilirim. En sevdiğim türlerden, çiçek yapısı dolu dolu. Şöyle bakın, yeni kokulu tür dediğimizden yine buket gibi. Buketto'dan şöyle farklı bir model, böyle çizgili modeli bu da. Bundan da geldi bu haftaki sevkiyatımızda. Şöyle çok tatlı fuşya tonlarında bir güzelliğimiz var arkadaşlar. Harika bir kokusu var yine bunun. Marka da muazzam güzel, zaten çok kaliteli ürünleri var. Bu sarı kızımız kokulu olduğu için bol bol aldım. Bakın şöyle bildiğiniz yapısı plastik gibi arkadaşlar. Şu kızı biliyorsunuz, portakal dediğim Lulin Orange olarak söylenilen isimli orkidemiz. Ve sıradaki güzelliğimizi geçeceğim. Bakın saksıdan taşmak üzere popcorn, muazzam güzel. Böyle de yakından göstereyim. Kocaman kocaman bildiğiniz gelin buketi gibi olmuşlar. Bundan şu anda on tane geldi arkadaşlar ve bakın doluluğuna, poşetlerin içi resmen patlıyor. Yine aynı şekilde bukettolar, odoryonlar, şöyle farklı kambriya.
Farklı Cambria modellerimiz. Şunu da göstereyim bakın. Çok güzel ama değil mi? Mis gibi kokuyorlar. Şöyle yeni kokulu bir türümüz var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son haftalarda gelen bir güzellik. Henüz tam ismini bilmiyorum. İsimli olduğunu sanmıyorum ama hem doluluğu olsun hem çiçek görseli olsun. Gerçekten güzel bir bitki bu da. Böyle on iki potta geldi. Portakalın şöyle mutant olanı geldi arkadaşlar. Goncalı goncalı. Burada odoryonlarımız var. Odoryon kelebekler. Bakın ne kadar güzel değil mi? Harika görünüyorlar. Liodoromuz var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereceğim. Liodoro kelebek. Full mutant bir kelebek. Ve şöyle Liodoro'ların zaten kalitesi muazzam arkadaşlar. Çok güzel. yedi yirmi dört kokan bir türdür Liodoro. Mis gibi kokar arkadaşlar. Yaprakları da böyle yuvarlak, uzun, yağlı gibi oluyor. Yan dal çok verir, uçtan uca tomurcuklar ilerler ve gerçekten çok çalışkandır Liodoro'muz. Şöyle bir diğer bitkimizi göstereceğim. Şöyle alırsam daha net rengi belli olacak. Bakın Sogo Relax. Harika bir rengi var. Bal mumu gibi bir yapısı var. Bakın bildiğiniz plastik gibi bir yapısı var. Uçtan uca yine aynı şekilde ilerliyor. Ve dayanıklıdır. Öyle hemen iki günde solacak bir orkidesi yoktur. Ee, ve uzun zaman boyunca çiçek açar arkadaşlar. Sogo Relax. Şimdi diğer sıramıza geçelim. Bakın. Hiçbir zaman modası geçmeyen bir orkide var şu anda. Bakın. Harika bir bitkidir yine. Şu şekilde gösteriyorum. Asyan Koral. O kadar çalışkan ki bir sürü bir sürü yan dal veriyor. Ve devamlı açıyor. Benden bir başka istediğiniz güzel tür. Şöyle göstereyim. Vahşi kedi. Harika bir formda yine geldi. Tek dal olmasına rağmen nasıl yan dal vermiş görüyorsunuz. Ve, e, bu türümüz de yine aynı şekilde gerçekten dayanıklı, aylarca solmayan bir bitkidir. Vahşi kedi ve çiçekleri gerçekten kalın yapıda. Şurada Leko Fantastic orkidemiz var. Devam edelim. Olmazsa olmazımız kokulu türlerden skantiyonumuz, odoryonumuz ve bronz budamız. Bronz buda fiyatı gerçekten çok uygun bu haftaki sevkiyatta. Fiyat bilgileri için arkadaşlar Instagram hesabımızı takip edin. Yine Instagram'da da Narin Orkide Evi olarak, e, çalışıyoruz. Bakın Louis Lewis. Çok güzel ama değil mi çiçekleri? Harika görünüyor. Şu turuncu dudak yapısı orkidenin ve pıtır pıtır çalışkan olması en sevdiğim özelliği. Louis Lewis'e geçelim. Ve benim özel siparişim olan Equatris arkadaşlar. Equatris Pink.
Bu bitki tür olarak çok yavru vermeyi seviyor arkadaşlar. Çiçeksiz kalmaz. Bir sürü bir sürü de yavru veriyor. Özellikle ilk defa orkide tercih edecek olanlar Pikachu, Equatris bu türler böyle hem kök olsun doygunluğu, işte hem çiçek doygunluğu, yavru verme e, popülaritesi derken çok tutulan bir orkide modeli. Şöyle yine kabriya modellerimiz var. Buket Tomuz, Louis Lewis'lerimiz. Bakın şu doluluklara harika formdalar. Yani şöyle bronz budalar harika formda geldi. Ve fiyatlar gerçekten uygun demiştik. Şimdi devam ediyorum. Bakın Sunset Love. Sunset Love'da çok çiçek açan bir bitkidir. Şöyle çiçeğini göstereyim bakın. Böyle çilli gibi bir yapısı var. Rengi çok tatlı turuncu yavru ağız tonları arasında. Ve e, devamlı dal veriyor, çiçek veriyor. Tür olarak çalışkan, kökleri falan da zaten her sevkiyatta bomba gelir. Yan dal çok verdiği için de devamlı açan bir bitkidir bu güzellik. Şöyle Sogorolex'lerimiz, sarı yoğun kokulu dendrobiumlarımız. Canlar, dendrobiumlar da bu haftaki sevkiyatta dört tane renkte geldi. Şöyle beyaz lila gibi, şöyle mor, ortası sarılı, şöyle sarı renkte var ve şöyle lila renkte var arkadaşlar. Beyaz lila, ortası sarı tonda. E, dendrobiumlar muhteşem ötesi kokuyorlar. Bambu orkide de deniliyor bunlara. Bakın şöyle uzun böyle bambu tarzında e, şey oluyor. Dal veriyorlar. Sonrasında da bir sürü bir sürü çiçek açıyorlar. Altından devamlı yavru verirler. Her gelen bambu e, dalından da pıtır pıtır çiçeklenir. Bakımı çok kolay. Orta ışık alan bir yere konumlandırıp toprak kurudukça suluyorsunuz. Bakım sadece bu şekilde. Şimdi Phalaenopsis'e geçiyorum tekrardan. Şöyle yeni bir güzelliğimiz var. Yapı olarak yine Las Vegas, Monaco gibi. Ama e, renk tonu olarak falan muazzam bir güzellik bu da. Şöyle daha net göstereceğim. O kadar kalın yapısı var ki zaten bakın tomurcuktan da anlarsınız. Böyle kapkalın bir yapısı var bunun da ve gerçekten çok dayanıklı. Şöyle de ikinci sıramızda gezdik. Geçelim üçüncü sıramıza. Burada yine Liodoro görüyorsunuz. Şu an var ya Liodoro, bu da böyle kokuları birbirine karışmış misler gibi kokuyorlar. Ve efsanelerden Dream World Snakeskin arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bu haftaki sevkiyatımız da geldi. Ve bir dahaki sevkiyata tekrar gelecek. Bundan ön sipariş alabiliyorum. Muazzam bir şey. Taş gibi bir çiçeklidir kendileri. Şu şekilde daha net göstereceğim. O kadar yapısı güzel ki Asyalı bir orkide. Normalde Asyalı fide olarak satılıyordu ama artık on iki potta da üretimi var Hollanda'da. Şimdi şöyle Bakın en dolularını seçtim size özel. Rotterdamlar. Dört dallılar var içlerinde. Bakın şöyle dört dallılar, buket gibiler gerçekten. Bunlar da bugün öğlen mezatında satışta olacak. Şöyle bir Phalaenopsis seçtim. Sarı panda. Bundan da sadece bir tane var. Ve benim en sevdiğim tür biliyorsunuz artık arı sokması papagoya. Bu da sadece bir tane geldi. Bronz budalarımız var. Şöyle tatlış mı tatlış sarı bir lipimiz var. Kocaman çiçekli. Boylu poslu bir Phalaenopsis yine aynı şekilde gösteriyorum. Kökler zaten harika ve bakın şöyle bir sürü de yan dal vermiş. Sanki on dal gibi duruyor. Şöyle de tulkanımız var. Tulkanı biliyorsunuz lila çiçekleri, turuncu dudaklarıyla muhteşem bir bitkidir tulkanda. Ve tulkanımdan da sadece bir tane geldi. Şöyle bir başka biglipimiz. Şu kıza ben aşık oldum resmen. O kadar güzel görünüyor ki şu alt kısımları çilli çilli ve bundan sadece bir tane vardı koca serada. Şöyle Frontera'mız var arkadaşlar. Frontera güzelliği. Bunun kelebeğini, peloriğini, birçok modelini satmıştık. Bu haftaki sevkiyatta da iki tane e, düz, düz çiçeklisi geldi. Şöyle bir tane bitki gördüm. Çok güzel ama rengi var ya harika. Bordo, kenarları böyle beyaz ve dudakları sarı. Bu da sadece bir taneydi ve kaçırmadım. Şimdi arkadaşlar bitter var. Bildiğiniz bitter çikolata rengi. Şöyle ışık, ışık altında daha net belli olacak sanırım. Bakın o kadar kalın yapısı var ki bildiğiniz taş gibi. Ve akşam e, bunlar simsiyahtı arkadaşlar. Bildiğiniz kapkara simsiyah. Şöyle bir tane daha göstereceğim. Bakın. Bunlar da bizim Hollanda'dan özel siparişlerimiz olan bitkiler. Simsiyah tonda. Kapkara kapkara. Akşamları siyah orkide isteyenler varsa bunlar da özel sipariş olan. Özellikle bakın şöyle kalın mumlu yapısına da bildiğiniz simsiyah tonda güzelliklerimiz. Bunlar da bugün satışta olacaklar arkadaşlar. Yine kar beyazı singolomuz var bugün satışta. Ve e, ekleyeceğimiz başka türlerimizden de birkaç tane var. Hepsi de bugün satışta olacak arkadaşlar. E, bizi dediğim gibi Instagram'dan da YouTube'dan da takip etmeye devam edin. Her zaman gelen sevkiyatlardan size böyle paylaşımlar yapıp türleri hep beraber inceleyeceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Orkideli günler olsun.